Öyle adamlar ki ne ticaret ne alışveriş onlara Allah'ı zikretmekten, dosdoğru namazı kılmaktan ve zekat vermekten tutkuya kapılıp alıkoymaz. Ne çekler, ne senetler, ne ticaret bak, ne alışveriş onları Allah'ı zikretmekten. Sürekli Allah diyor. Dosdoğru namazı kılıyor. İşte işimden gücümden dolayı namaz kılamıyorum demiyor. Namazlarını kılıyor. Ve zekatı veriyor. Bol bol Müslümanlara para dağıtıyor. Tutkuya kaptırıp alıkoymaz. Şimdi ahir zaman insan nasıl? Tutkuyla mala, paraya, insanlara sahip çıkmaya çalışıyorlar. Böyle olmaz diyor Cenab-ı Allah.
Tabii.
Biz Allah'a, imana, dine tutkuyla bağlı olacağız inşallah.
İnşallah.
Evet. Andolsun biz açıklayıcı ayetleri indirdik. Allah dilediğini doğru yola yöneltip iletir. 2044 tane veriyor.
Maşallah.
Yine dünya hakimiyetinin tarihi.
Maşallah.
Nur suresinde muazzam ebcedler. İnşallah.